İnternet üzerinden mi yayınlanıyor?
Abi bant ne kadardı?
Efendim? on lira.
on T L.
Bir de bizim bazen müşterileri geliyor böyle tam kontrol ediyor. Lan böyle bir şey on iki lira geç. Kameraya çıkınca sanki her şey ortaya dökülecekmiş gibi.
İlk önce bilinen firmalardan alışveriş yapmalarını tavsiye ediyoruz. yüzde yüz pamuk ve sağlıklı ürünleri almalarını öneriyoruz. Gerek çanta konusunda ve direkt kıyafetler konusunda e, yerli ürünler ve yüzde yüz pamuk olan ürünleri almalarını tavsiye ediyoruz. Pamuk olması e, sağlıklı olmasını gerektiriyor. Naylonlar biraz daha sağlıksız, biraz kaşıntı yapar. Başka da bir şey yapmaz bizim ürünlerimiz. Evet. İlkokul öğrencileri genellikle bin iki yüz lira civarında giyiniyor bizim ürünlerle tabii. Piyasada aşağılarda var, yukarılarda var. Müşteri araştıracak, ürünlere bakacak, fiyatlarını soracak, içine sineni alacak. Önemli olan kaliteli ürün almalarını. Çünkü haftada en az iki kere yıkanacak olan bir ürünün kalitesinin iyi olması gerekiyor. Özellikle boya konusu, apre konusu, biz bunlara dikkat ediyoruz. Özellikle pamuk olma özelliklerine dikkat edilmesini tavsiye ediyoruz. Bir an evvel, nasıl olsa okulun açılış tarihi belli. Biz de yığılma, kalabalık olmadan sakin sakin alışveriş yapmalarını Konyalı hemşehrilerimize e, tavsiye ediyoruz ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının velilerimize, gözbebeği öğrencilerimize, Milli Eğitim camiamıza ve sektörümüze hayırlar, bereketler getirmelerini e, dua ediyoruz.
on ikili keçeli kalem grubu var. İlkokul öğrencilerinin vazgeçilmezi. dört beş adet defter grubu. Öğretmenin isteğine göre bunlar değişiklik gösterebilir. Bir düzine kurşun kalem, kırmızı. Bir düzine siyah kurşun kalem. Çift gözlü kalem tıraş. Kuru boya. Öğretmenin isteğine göre bunlar jumbo boy, normal boy olarak değişiklik sağlayabiliyor. Adet sayısı artabiliyor, küçülebiliyor. Bir adet sulu boyamız var. Abaküs var. Oyun hamuru var. El kaslarını geliştirmeleri için genelde öğretmenlerimiz bunları istiyor. Bir tane de okul çantamız var. İçinde beslenme çantasıyla beraber. Bu set komple bin ila bin beş yüz lira arasında değişiklik sağlayabiliyor. Hem öğrencilerde bir heyecan var hem bizlerde bir heyecan var. Eylül ayı bizim için bereket ayıdır. Her ayımız bereketli ama Eylül ayı bizim için biraz daha yoğun geçer. Okulun açıldığı ilk dönem için. Ee, öğretmenlerin istekleri, öğrencilerin eksikleri, Bu Eylül ayında biraz daha tedarik için bizim için önemli. Her türlü bütçeye göre ürünlerimiz bulunmaktadır. Atıyorum hani biz elli liraya da uçlu kalem satıyoruz, iki bin liraya da uçlu kalem satıyoruz. Her bütçeye göre hitap ediyoruz yani. Düşük, orta, yüksek bütçeli müşterilerimize yardımcı oluyoruz. İlkokul öğrencisi çanta dahil olmak üzere en düşük bütçeli olaraktan söyleyeyim ben size, bin beş yüz iki bin lira civarı çanta dahil olmak üzere A'dan Z'ye bütün eksikleriyle yardımcı oluyoruz. Üst seviyede çıkacak olursak üç bin lira, dört bin lira, bu çantanın kalitesine göre, alınan e, ürünlerin kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Ortaokul ise e, en ucuz zaten ortaokul tutuyor. Ortaokul öğrencileri de çanta dahil olmak üzere bin bin beş yüz arası tutuyor. O da tabii ki de kalite ön safhada olmak üzere. Lise öğrencisi de biraz pahalıya kaçıyor çünkü telli defterler çok pahalandı. Yurt dışından geldiği için bu ürünler, ham maddeleri. Onlar da iki bin beş yüz üç bin lira civarında isteğe göre, sayfa sayısına göre fiyatlar değişiklik gösteriyor. Ucuz diye her türlü ürüne yönelmemek lazım aslında. Çünkü burada önemli olan öğrencilerin e, kullanılmasından geçtim sağlığıdır. Yani beş liraya ucuz alacağım diye çocuğun sağlığını kesinlikle e, riske atılmaması gerekiyor. beş lira daha fazla verip bilindik markalar alınması gerekiyor. Ve yerel kırtasiyelerin alınmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü biz bir ay değil on iki ay bu işi yapıyoruz. Sezonluk bir işçi değiliz.
Ben Süleyman uyarı verin de oradan size.
Yo, oradan kendi bardağını
Yerine koy şöyle. Rastgele koyabilirsin. Aranma.
İyi.
Heh.
Böyle daha mı iyi? Abi şunlar üç beden mi? Var.
Kasa aşağıda yok. Aman abi güzel yerlere çek, gözünü seveyim. Zor olarak çek.
Yoğunluğa kalmasın diye biz erkenden tedbirimizi alalım dedik. İşte iki tane çocuğumuz var malum.
Maşallah.
Onların okul eşyalarını almaya geldik.
Sağ olun.
Alacağımız ürünlerin pamuğuna özellikle dikkat ediyoruz. Çocukların sağlığı için hani giydikleri elbiselerin yapısı önemli tabii bizim için.
Değil mi? Bizim kapılar dört yüz lira. Şu arayı açsana azıcık. Hayır hayır. Ha, şurayı aç. Tamam, orada çıkarabilirsin.
Kamerasını da vereyim mi röportaj?
Yok abi, benim görünmem daha iyi.